Kılıçdar aday oldu, sonraki emrin nedir? Yok emrim. Yansın geceler, pelin su eceler. İçine sıçılsın ülkenin amına koyayım. Valla işte bir muhalefet bence birden çok adayla girecek. Kılıçdar'ın yanında Muharrem'i gösterirlerse Muharrem'e vereceğim tabii ki. Kılıçdar'ın yanında Tayyip Erdoğan ve Selahattin Demirtaş dışındaki herkese oy veririm. Kaybedecek çünkü amına koyayım. Olur ha seçimi Kılıçdaroğlu kazanırsa e, göt olduğumla kalırım ama hayatım o kadar sikilmemiş olur. Her türlü win-win yani. Egom mu incinecek amına koyayım yani. Sanmıyorum ama yani ihtimali yok. İhtimali yok, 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 yok. Cemre Fatih Erbakan nasıl olur? İslami ya da Müslüman demiyorum. Herhangi bir sünni oluşuma oy vermem ben arkadaşım. Ömrüm boyunca vermedim. Desteklemedim. Hayır. Ebru onu ben de bilmiyorum. Muharrem nereden umut oldu şimdi? Düne kadar bir şey sayılmazken onu ben de anlayabilmiş değilim. Bir anda böyle herkesin bir Muharrem aşkı tuttu. Bilmiyoruz bakalım. Bilmiyoruz.